Merhaba Auto Khaker ailesi. Bugün elimde bir efsane var. Mercedes'in adeta sanatla mühendisliği karıştırdığı modeli, C L S altmış üç A M G. Bu sadece bir otomobil değil, bu, dört kapılı bir roket. C L S altmış üç A M G, A M G'nin o karakteristik V sekiz ile geliyor. beş nokta beş litrelik bir turbo motor, tam beş yüz elli yedi beygir güç üretiyor. Yani gaz pedalına bastığınızda, zaman bükülüyor gibi. Sıfırdan yüze. Sadece dört nokta iki saniye. Dört kapılı bir sedan için deli işi. İçeri geçtiğinizde lüks sizi sarıyor. El işçiliği deri koltuklar, karbon fiber detaylar ve o meşhur A M G direksiyon. Her şey performans ve konforun mükemmel birleşimi gibi. Sürerken sadece hızlanmıyorsunuz, prestij kazanıyorsunuz. Yol tutuş. A M G mühendisliği burada zirvede. Adaptif süspansiyon sayesinde virajlarda sedan gibi değil, spor araba gibi davranıyor. Gaz tepkisi, direksiyon hissi, hepsi sürücüyle bütünleşmek için ayarlanmış. C L S altmış üç A M G, garajda durduğunda bile dikkat çeker. O agresif panjur, kaslı hatlar ve çift çıkış egzozlar. O araba sadece hız makinesi değil, aynı zamanda podyumluk bir tasarım eseri. Eğer performans, şıklık ve prestij bir arabada birleşsin diyorsanız, C L S altmış üç A M G sizin için biçilmiş kaftan. Bu sadece bir araba değil. Bu A M G ruhunun vücut bulmuş hali. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.